Remzi Özdemir, on sekiz Ağustos iki bin yirmi beş, Yeni Çağ. yedi yıl süren kriz olur mu? Türkiye bir değil, iki değil, üç değil, tam yedi yıldır derin bir ekonomik krizin içinde yaşıyor. yedi yıldır nefesimiz kesildi, umutla bekledik. Az kaldı, bitti, bitecek denildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın her konuşmasında bu sözleri duyduk ama krizin bittiği falan yok. Ekonomi yönetiminin değişmesi de bir şey fark ettirmedi. Yıllardır Mehmet Şimşek'in her faiz ve enflasyon kararından sonra attığı tweetleri okuyoruz. Tünelin ucundaki ışık masalları dinliyoruz. Peki soruyorum, dünyanın neresinde yedi yıl süren bir kriz var? Bu artık kriz değil, bir yaşam biçimi haline geldi. Türkiye krizde yaşamayı kabullenmiş bir topluma dönüştü. Emekli üç kuruş için el açıyor, çalışan çaresizce bekliyor. TÜİK'in kendi bile inanmadığı, masa başında üretilmiş enflasyon verileriyle insanlar kandırılıyor. yüzde on zam nedir Allah aşkına? Bir ürünü bugün not edin, bir ay sonra aynı ürünü yüzde beş zamlı göreceksiniz. Yani iki aylık fiyat artışı memura verilen yıllık zamma eşdeğer. Emekli ve memura verilen zam oranları ise trajikomik, yüzde on, yüzde on beş. Ama kira artış oranı yüzde kırk, kırk bir. İnsanlar bunu nasıl karşılasın? Düşünün, beyaz yakalıya Temmuz ayında yapılan en yüksek zam yüzde on iki buçuk. Ev sahibi ise karşısına geçip yasal zam yüzde kırk bir diyor. Bu insanlar nasıl ödesin? Neden bu hale getirildik? Vicdan nerede? Bu bir tesadüf değil, sistematik bir fakirleştirme operasyonudur. Bir kesim var ki bankada milyarları var, lüks içinde yaşıyor. Milli gelir artıyor ama halka yansıyan hiçbir şey yok. Çünkü milli gelirin en büyük payını kaymak tabaka alıyor. Bankalardaki mevduatın yüzde sekseni nüfusun yüzde ikisinin elinde. Geri kalan büyük çoğunluksa devlete el açıyor. yüzde onluk komik zamları bekliyor. İki yıldır enflasyonla mücadele adı altında yüksek faiz politikası yürütülüyor. Sonuç, Mehmet Şimşek göreve geldiğinde enflasyon yüzde otuz dokuzdu, bugün yüzde otuz beş. İki yılda sadece beş puan düşmüş. Bunun neresinde başarı var? Fakirleşen kesim toplumun yüzde sekseni, zenginleşen kesimse yüzde onu. Bu mudur adalet? Artık bu dünyada adalet beklemekten vazgeçtim. Görünen o ki umudumuz da ahirete kaldı. Remzi Özdemir.